Bugün çiçek dikiyoruz. Şimdi ben bu gördüğünüz çiçekleri bir hafta öncesinden suya koydum ve köklendirdim. Burada kadife çiçeklerim var. Burada da biraz kadife çiçeğim var. Bir de şurasında telgraf çiçeğim var. Bunlar da ahtapot çiçeğiymiş. Aynı zamanda cennet yaprağı olarak da adlandırılıyorlarmış. Bir de bunlardan var. Bu gösterdiklerim az gibi gözükebilir ama küçük küçük parçalara ayrıldılar ve hepsi dal dal. Benim de şu kadar saksım var ve bunlara yetecek mi bilmiyorum açıkçası. Bunların içinde su vardı. Problem yok, problem yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Bir ay öncesine kadar gördüğüm tüm marketlerde ve tüm dükkanlarda toprak vardı. Ancak bugün ihtiyacım olduğu için hiçbir yerde yoktu. Zor buldum. Neden her seferinde böyle oluyor bilmiyorum. Ama buldum. Sonuç olarak buldum. Bakın. Hepsini bir kaba koyduğum için tüm bu çiçeklerin kökleri böyle birbirine dolanmış. Olsun. Yine de ayırırız. Bu sefer videonun arkasına müzik koymak yerine plaktan açtım. Belki böyle daha güzel olur. Peki. Ben bunu neden burada yapıyorum? Odamda. Çünkü balkon o kadar küçük ki balkonda yapamıyorum. Ya da bir bahçem yok ki. Keşke olsaydı. Poşetler delikmiş. Toprak poşetleri delikmiş. Her yer mahvoldu. Öncelikle telgraf çiçeğimi dikeceğim. Çok tatlı oldu. <laughs> Bu da ikinci dal. Bu daha minikti. O yüzden bunu minicik bir saksıya diktim. Şuna bakar mısınız? Minicik. Devamında kadife çiçeklerini dikmek istiyorum. Kökleri böyle olduğu için acaba ben bunu böyle mi diksem diye düşünüyorum. Ya da ikiye ayırıp da dikebilirim. Karar veremedim şu anda. Çiçeklerin arasından da bir tane çilli begonya çıktı. Bunu koyduğumu unutmuşum. Bunun için de ayrı bir saksı gerekiyor. Böyle de yaparsam çok mu karışık durur? Evet. Bunları ikiye böldüm. İki parça yaptım. Bunları da böyle diktim. Diğer parçayı da diktim ve bu da böyle oldu. Aslında kadifelerden birkaç dal daha var ama ben bunları dikmek istiyorum. Çünkü yeşilleri çok güzel. Toprağı o kadar kalitesiz ki. Çok kötü ama elimde başka bir seçenek olmadığı için mecbur bunu kullanacağım.
Bu da böyle oldu. Bu ikisi tek parça olduğu için beraber dikmem gerekti. Tatlı da durdu, kötü durmuyor. Bu videoyu bir yerleri yıkmadan ve mahvetmeden bitirirsem çok güzel olacak. Şimdi bu üç arkadaşı da böyle diktim. Çili begonya da böyle oldu. Bunun için saksısı biraz küçük ama tuttuktan sonra saksısını büyütmeyi düşünüyorum. Bu kadifeler kaldı yalnız. Bunlara toprağım kalmadı, saksım da yok. Bunları ne yapacağım bilmiyorum. Ya komşuya dağıtacağım <laughs> ya da yeni toprak ve saksı alana kadar bunları böyle bekleteceğim. Çiçeklerimi ektim. Ama bir de evimdeki çiçekleri göstermek istiyorum. Onlarla bir geziye çıkalım. Burada cennet yaprağım var hemen başucumda yatağımın. Yanında da kauçuk çiçeğim var. Kauçukla birbirlerine arkadaşlık ediyorlar burada. Burada balkonumda duran sukulentlerim var. Bunu bir dükkandan 5 liraya almıştım ve ölmek üzereydi. Ama dedim ki ben bunu yaşatırım. Minicikti. Aldığımda sadece şu bir tanesi vardı ve şimdi kocaman oldu. Bunu da aynı zamanda minicikken almıştım. Hele bu o kadar büyüdü ki bunlara neredeyse 2 senedir bakıyorum. Burada da yerde akşam sefalarım var. Bunlar akşam olduğunda açıyorlar. Tohumlarını sokaktan topladığım için karışık açıyorlar pembe ve sarı olarak. Burada geçenlerde ektiğim kadifeler var. Bunlardan biraz umutsuzdum. O yüzden çabuk ektim. Tutarsa tutar diye ve tuttular gerçekten. O kadar arsız bir çiçek ki. Kadifenin yaşamı tutunma azmine bayılıyorum. Bazı şeyleri kadifeden örnek almalıyız. Diktiğim iki kadifeyi de bu çiçeklerin yanına aldım. Geri kalanını da böyle masaya koymaya karar verdim içeri. Çünkü cennet yaprakları kadifeler kadar güneşi sevmiyorlar. Az önce çok tatlı dedim. Benim nazar değdirmazım şaka mı? Büyük ihtimal diktikten sonra biraz susuz kaldığı için böyle bayıldı. Toparlayacaktır. Toparlayacaktır eminim. Çiçek dikimi bu kadardı. Evde benimle birlikte olan çiçeklerimi de göstermiş oldum böylelikle. Aslında bu videoyu çekmek benim için daha zorlu ve daha kaotikti. Ve bu odada bir daha çiçek ekmeyeceğim. Yani gidip balkonda ekeceğim. Burada denemeyeceğim bir daha. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.